Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 5 Aralık 2024 Perşembe, haftanın ikinci videosunda başlık altın fiyatındaki sakinleşme düşüşü mü yükselişi mi işaret ediyor şeklinde bir soruya cevap niteliğinde oldu. Özellikle altın fiyatının bir süreden beri, yani geçtiğimiz haftadan beri bir miktar sakinleştiğini görüyoruz. Yükseliş de düşüş de sınırlı. Bir dinlenme süreci gibi. Daha önceki o hızlı yükseliş ve hızlı düşüşten sonra geçen videoda da belirttiğim gibi bir pimpon topu yere düşmesiyle gösterdiği hareketi adeta işaret ediyor veya benziyor. Dolayısıyla bu düşüş veya bu yatay seyir veya bekleme yeni bir yükselişin habercisi mi yoksa düşüşün habercisi mi? Bunu analiz etmek gerekiyor. Özellikle bu hafta itibariyle tabii enflasyon verisi içeride açıklanırken altın fiyatının buna çok fazla tepki göstermediğini görüyoruz. Aslında bu tepki göstermeme fiyat hareketi olarak böyle ama talep olarak yine talep devam ediyor. Onun altını çizmek isterim. Dış piyasa itibariyle ise bugün yarın Amerika'dan açıklanacak tarım dışı istihdam verisi oldukça önemli bir gösterge. Bu veri sonrasında gözler tabii ki yine Amerikan Merkez Bankası Fed'e çevrilecek. Her halükarda şu anda 25 baz puanlık bir faiz indirimiyle bu faiz indirimlerinin sürmesi beklentisi piyasalara satın alınıyor. Ve tabii diğer bir gelişme de Trump. Özellikle 20 Ocak 2025'te göreve gelecek olan Trump'ın şimdiden bazı çıkışları oluyor ve daha önce işte ikinci döneminde biraz daha sakin olabilir veya biraz daha tecrübeli olduğu için daha mutedil olabilir yönetimi şeklinde beklenirken ama şimdi işte attığı tweet veya mesajlar biraz daha özellikle dış piyasalar itibariyle ekonomi konusunda biraz daha sert tutum izleyecek görüntüsü veriyor. Dolayısıyla tabii şimdi gözler kısa vadede yarın açıklanacak tarım dışı istihdam verisinde. Tarım dışı istihdam verisinin olumlu gelmesi halinde faiz indirimi beklentisi artacağı için altın bu noktada biraz daha yukarı yönlü seyir izleyebilir. Ayrıca her hafta sonunda da söylediğim gibi hafta sonu riskini almak istemeyen yatırımcıların özellikle altın alımlarını artırdığı veya satışını azalttığı, bu da fiyatı yükseliş yönünde hareket ettiğini gösteriyor. Dolayısıyla hafta başından beri altının özellikle 2630-2650 bandında hareket ettiğini görürken bugün itibariyle 2654-2655 dolar ons seviyelerini tırmandığını görüyoruz. Tabii bu arada jeopolitik gerginliklerde herhangi bir sakinleşmeden söz etmek mümkün değil. Hatta siyasi olarak da yeni yeni cepheler açılıyor. Özellikle Güney Kore'de yaşanan işte sıkı yönetim dönemi, daha doğrusu askeri darbe gibi bir görüntü verilmişti. Ama sıkı yönetim ilanını meclis oylamayla kabul etmedi. Şimdi oradaki Cumhurbaşkanı'nın görevden alınması beklentisi var. Bir sıkıntı yaşandı.
Bir tedirginlik yaşandı. Dünyada da çok infialle karşılandı bu gelişme. Ama şimdi biraz daha yine demokrasinin ön plana çıktığı dönem devam edecek gibi görünüyor. Diğer taraftan özellikle bu bütçe görüşmeleri sırasında veya bütçenin geçirilmesi sırasında söz konusu oluyor. Nitekim Fransa'da da aynı gelişme söz konusu. Fransa hükümeti de yine bütçeyi geçiremediği için şu anda istifa etme durumuna gelmiş durumda. Almanya'da hakeza yeni bir seçime gidilecek aynı şekilde. Orada da böyle bir siyasi gelişmeler var. Jeopolitik gelişmelere baktığımız zaman da Suriye'deki iç savaşın veyahut da işte rejim güçleriyle muhalif güçlerin çatışması devam ederken Suriye'nin toprak kayıpları dikkati çekiyor. İsrail yine Filistin'i bombalamaya devam ediyor. Olay İran'a kadar sıçrar mı? Bu tedirginlikler aynı şekilde var. Diğer taraftan bu bölgeye Rusya'nın ve İran'ın yardımları kestiği gibi bir görüntü de söz konusu. O bakımdan sonuç biraz daha belirsizleşmeye başladı bu bölgede. Aynı zamanda yine Ukrayna-Rusya savaşında da orada da özellikle Rusya'nın daha etkin olduğunu görüyoruz. Avrupa özellikle Ukrayna'ya yardım etme konusunda hala hemfikir değil, ayrışmalar var bu noktada da. Dolayısıyla jeopolitik gerginliklerde de bir düzelme söz konusu değil, öyle diyelim. Bütün bunlar tabii tarafta gözleri Amerika'ya çeviriyor. Amerika Trump dönemi nasıl geçecek? Faiz indirimleri bundan böyle de devam edecek mi? Yoksa bu faiz indirimleri bir likitte artışıyla enflasyona neden olabilir mi? Çünkü Amerikan ekonomisi gelen perakende satışlar verisi ve üretim verileriyle oldukça canlı görülüyor. O resesyon endişesi ortadan kalkmış durumda ve dolar da bu nedenle güçlü görünümünü sürdürüyor. Dolar endeksine baktığımız zaman 107'lerden 106.10'lara gelmiş durumda şu anda ama bu arada euro dolar paritesine baktığımız zaman da orada da 1.40-20'lerden şimdi 1.040-20'lerden 1.0530'lara doğru hafif bir toparlanma içinde olduğunu görüyoruz. Bu arada yine merkez bankaları başkanlarının konuşmaları da devam ediyor. Avrupa'dan da 50 baz puanlık bir faiz indirim beklentisi söz konusu. Bütün bu gelişmeleri altın bir kenarda böyle sessizce izliyor. Ama faiz indirimleri ve jeopolitik gerginliklerin tırmanması, özellikle de sene sonu açık pozisyon kapatma işlemleri altın fiyatını yukarı çekme olasılığı var. Daha önce biliyorsunuz Eylül ayında işte sene sonu itibariyle altın onsun 3000 dolar olacağı ifade ediliyordu Amerikalı büyük banka fon yöneticileri tarafından ve 2750-2700 doların seviyelerini geçemeyeceğini ben ifade etmiştim. Şimdi de yine 2650'nin üzerinde kaldığı sürece ilk etapta 2700-2720, belki sene sonunda da 2750 doların seviyelerinde kapanma olasılığı var. Yani bu durgunluk veyahut da bu bekleyiş, altın fiyatındaki sakinlik düşüşü değil bilakis yükselişi beraberinde getirecek görünüyor.
Tabii kripto paralarda bir toparlanma var. FED Başkanı Powell'ın da özellikle kripto paraları destekleyecek bir ifadesi söz konusu oldu ama dolayısıyla bunlar kontrollü paralar olduğu için altın da kontrolsüz bir yatırım aracı ve güvenilir bir yatırım aracı olduğu için hem kimyasal olarak hem de fiziksel olarak yatırım aracı olarak öyle baktığınızda güvenilir olduğu için buna fazla bir ilgi olması istenmediğini anlıyorum şu anda özellikle Powell'ın bu açıklamalarından. Ama dünyanın şu andaki konumu itibariyle baktığınız zaman bir istikrarsızlık, bir belirsizlik. Diğer taraftan örneğin Trump geçtiğimiz günlerde BRICS ülkelerini tehdit edici dolara karşı bir para birimi oluşturmaya kalkarsanız ben ithalat vergisini %100'lere çıkarırım şeklinde tehditler de savuruyor. Bunlar tabii güvenli liman altına destek olan gelişmeler. O bakımdan ben özellikle altındaki bu sakin seyrin dış piyasa itibariyle yeni bir yükselişin habercisi olarak görüyorum. Bir dinlenme süreci olduğunu düşünüyorum ve sene sonunda da 2700'ün üzerinde dolar ons olarak kapanacak gibi görünüyor. İç piyasada ise özellikle altın fiyatında bir miktar dış piyasalara göre daha sakin olmasının gerekçesi dış piyasa ile iç piyasa arasındaki o makasın kapandığını görüyoruz bu ara. Bir miktar ithalat artışı tahmin ediyorum var. Bunu tabii rakamlardan bakmak lazım, ithalat rakamlarından. O da şu anda elimde değil. Daha önce her zaman bahsettiğim o dış piyasa ile iç piyasa arasındaki kilogram dolar farkının şu anda 4000 dolarlardan 2000 dolarlara, hatta 1900 dolarlara kadar gerilediğini görüyoruz. Bu da tabii dolar TL sakin olduğu için dış piyasa fiyatı yüksek olsa bile bu aradaki makasın kapanması nedeniyle biz altının içeride çok fazla yükselmediğini görüyoruz. Hatta yatay seyir izlediğini görüyoruz. Nitekim 3020-3040 TL seviyeleri de işlem görürken hafta başından beri bugün muhtemelen 3050-3060 TL seviyeleri, belki de haftayı bu şekilde kapatabiliriz. Bu makas bu şekilde kaldığı sürece o zaman o yılbaşı beklentilerini biraz daha revize etmek gerekiyor. Ama bu sürdürülebilir mi? Önümüzdeki günlerde bu ithalat azalırsa ve içeride de yine faiz indirimi beklentisiyle altına da yönelme olursa ki 26 Aralık'ta Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. 200 baz puanlık, yani %50'den %48'e çekme olasılığı söz konusu. Böyle olunca da altın buradan destek alacaktır iç piyasada ve bunun da muhtemelen işte 3250 TL seviyelerinde seneyi kapatabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu arada da dolarda da fark ediyorsunuzdur. Her gün bir önceki günden hafif bir yükselişle geçiyor ve muhtemelen dolar da 35-36 TL seviyelerinden seneyi tamamlayacak gibi görünüyor. Bunun çarpan etkisi altını bugünkü 3060 TL seviyelerinden veya 3050 TL seviyelerinden 3200-3250 TL seviyelerine taşıyabilir. Ama tabii önümüzdeki haftalarda neler olacak, neler gidecek? Hakikaten daha önce söylediğimiz gibi 3500 TL Seviyelerini görür mü? Onu tekrar değerlendirmek gerekir. Tabii küçük çaplı bu tahminlerde sapmalar gayet doğal. Çünkü dünyada her gün değişik gelişmeler, aynı şekilde Türkiye ekonomisinde de değişik gelişmeler söz konusu olabiliyor. Ama şunu özetle söyleyeyim. Orta ve uzun vadeli düşündüğünüzde portföylerinizde %40 altın bulundurulması uygun olur ve bu seviyeler de alım için uygun diye ifade etmek istiyorum. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta başındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere iyi bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.